Bugün 7 vs koyun yapıyoruz. Ve bu videonun kalitesiz olmasının sebebi dünkü yayından kesitlerdir. Ve size en iyi görüntüleri sunmaya çalışıyorum. Çünkü videolarda 7 vs koyun yapmak zor oluyor. Ve bazı yerleri sonradan seslendireceğim. Kurallarımızı açıklayalım ve like atıp abone olduysanız başlayalım. Şimdi kuralları açıklıyorum. Base dışında ateş topu veya ok gibi hiçbir şey atmak yasak. Elmas 2 süresine şu an 5,5 dakika var. Elmas 2 bittiği zaman direkt bana saldırıyorlar. Birbirlerine saldırmaları yasak. Ve süre bittikten sonra dışarı ateş topu atabilirler. Fakat bu süre zarfında base'den dışarı çıkmak, birbirlerinin base'ine gitmek ve hiçbir zaman base dışına blok koymak yasak. Yatak kaplayabilirler. Fakat oyun başladığında zümrüt ve elmas yasak. Fakat belli bir süreden sonra bunları da kullanabilecek. Oo kardeşim benim. Hoş geldin ya. Hoş geldin kardeşim benim ya. Tamam. Kime eleyeceğim belli oldu abi. Sarı, sarı. Sarı bey, sarı bey. Eyvallah kardeşim. Hayır abi, herkes aynı anda dalıyor. Herkesi alıyorum. Herkesi alıyorum.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Hadi lan. Alırsınız beyler bu arada. Bence. Zümrütleri aşağı atmak güzel oldu. Ama tam aşağı atamadı abi. Hop, oradan olmaz kardeşim öyle. Sabırcı çubuk diye bir şey yoktur. Hayır. Hayır abi. Şöyle alayım herkesi. Neyse abi, yukarı yükselmiyorum ben. Turkuaz değil abi. Bu arada turkuaza saldırmıyorum şu an. Şu an beyler maviyle kırmızıya saldıracağım.
Eyvallah. O taktik çok işe yaradı ya. O taktik çok işe yaradı kankacım. Vallahi işe yaradı bu arada. Bu taktik çok işe yaradı. Bu merdiven taktiği. Hayır. Limit. Challenge var karşımızda. Orta var abi. Orta var challenge'ı. Turkaz beni elerse 2000 RC vereceğim. <laughs> Beyler abi gerçekten orada mıydın Turkaz ya? Turkazcık ya. Gel bakalım. Biraz eğleneceğim ben bununla. Hop, biraz eğleneceğim ben bununla. Hop. Hop. Eğleneceğim abi ben biraz bununla. O kadar da heyecanlı olmadı hani bu. Hadi içim el vermedi be. Hadi al bakalım. Al bakalım. Al bakalım bunu da al. Hadi. Hadi. Yaman. Yapacağız beyler. Yapacağız. Beyler şimdi bir sonraki oyun.